Ramo dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Sibel ağır yaralıdır ve hayatının kurtulması Nehir'e bağlıdır. Ramo ve Sibel'in düğününe yapılan baskın birçok insanın ölümüne neden oldu. Sibel ağır yaralıydı ve Nehir Sibel'e kan vererek kurtaracak. Fakat Nehir karşılığında Ramo'dan ölmesini isteyecek. Diğer yandan Ramo, düğüne saldıranların Korkut'un adamları olduğunu öğrenir ve onunla yüzleşebilmek için Mazhar'dan masayı toplamasını isteyecek. Emre Kınay diziye dahil oldu. Hangi rolde olacağını hepimiz göreceğiz. Ramo, Korkut'un en ağır şekilde cezalandırılmasını isterken Korkut'un elinde de Ramo'yu bitirecek büyük bir koz olacak. Korkut Taner'in Ramo'nun öldürdüğünü söyleyecek ve Mazhar bunu duyunca çılgına dönecek. Mazhar bunu kendine yediremeyip Sibel'i hastanede öldürmek için elinden geleni yapacak. Mazhar Sibel'e öldü süsü verip Ramo'yu derinden parçalayacak hamle yapacak. Ramo bir süre Sibel'i öldü bilecek. Peki sizce Ramo bu durumdan nasıl kurtulacak? Düşüncelerinizi bizimle paylaşın lütfen. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.